Lefkoşa'nın simge yapılarından Osmanlı mirası Büyük Han'dayız. Turistlerin en fazla ziyaret ettiği mekanlardan biri olan Büyük Han, hem kahve içmek için hem soluklanmak için, şehrin stresini atmak için uğrak yerlerden birisi. Şimdi de eski milletvekillerimizden Mehmet Ceylan ile beraberiz. Siz neden Büyük Han'ı tercih ettiniz gezmek için?
Merhaba. Büyükhan'ın dokusunu çok seviyorum. Büyükhan'ın tarihini de biliyorum. Osmanlı'nın ilk Kıbrıs'a gelişinden sonra oluşturulan vergilerle yapılmış bir yer. Bu tarihi doku restore edilmiş yıllar içerisinde ve bu çekici bir vaziyete getirilmiş. Dikkat ederseniz hem Kıbrıslıların hem yabancıların uğrak yerlerinden bir tanesi. Burada her şey var, tarih var. Eski eserlerin bulunduğu dükkanlar var. El sanatlarıyla ilgili insanların yaptığı eserlerin satışı var. Bir kere dokusu çok güzel. Ben dokusunu çok sevdiğim için sürekli olarak buraya gelmeyi tercih ediyorum. Burada bir kahve içiyoruz, dertleşiyoruz ve bu tarihi dokuda bütünleşme sağlıyoruz. Herkese de öneriyorum. Yani özellikle yurt dışında yaşayanların, ülkemize ilk kez gelenlerin uğrak yeri olması gereken bir yer.
Şimdi de Büyük Han'ın müdavimlerinden Süleyman Ergüçlü ile beraberiz. Nasılsınız Süleyman abi?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen hemen her gün buradasınız. Neden Büyük Han?
Büyük Han benim için çok özel bir yer. Çünkü sadece benim için değil tabii, birçok insan için. Bir Osmanlı yapıtı ve nasıl yaptıysa bu Osmanlı, burada oturup bir kahve içtiğinizde ruhunuz rahatlıyor. Böyle psikolojiniz düzeliyor. Bütün dünyanın çirkinliklerini falan bir tarafa bırakıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Bunu yabancılardan da duyuyorum yani.
Evet.
Aynı yorumu. O kadar güzel bir yer. Yaklaşık 20 yıldır ben Büyükhan'a sürekli gelirim. Son zamanlarda her gün gelmeye başladım. 20 yıldır bizim bir Türk-Rum karma grubumuz var. Büyükhan Coffee Club diye. Her cumartesi Büyükhan'da buluşuyoruz, toplanıyoruz, sohbet ediyoruz, siyaset konuşmuyoruz, rahatlıyoruz.
Ne kadar güzel.
Beraber bir yemek yiyoruz bir yerlerde ve dağılıyoruz. Dolayısıyla Büyükhan benim için çok önemli.
Yunus Bey, size de soralım. Siz neden tercih ettiniz Büyükhan'ı?
Yani arkadaşımın da dediği gibi Büyükhan Kıbrıs'ın sembol yerlerinden biri. Lefkoşa'nın da en cazibe merkezi burası. Gördüğünüz gibi yani burada bütün Kıbrıs'ta insanlar, Rum olsun, Türk olsun, yabancılar geldiler mi muhakkak buradan geçerler. Güzel bir yer, enerjisi yüksek bir yer. Ben çocukluğum Lefkoşa'da geçtiği için genellikle her cumartesileri buraya gelirim. Bir kahve içerim, arkadaşlarımı görürüm, nostalji yaparım. Burada ben kızımın düğününü de burada yaptım.
Ya, ne kadar güzel.
Evet. Seviyorum şeyi, Büyükhan'ı. Herkesin de gelmesini, görmesini, özellikle yurt dışında yaşayan Kıbrıslıların, yabancıların Gelip görmesini tavsiye ederim.
Evet, sizden dinleyelim. Büyükhan'dayız. Neler yapılır? Gelen ziyaretçilere ne önerirsiniz?
Büyükhan, Lefkoşa'nın simge yerlerinden biri. Gördüğünüz gibi bugün ben de kuzenler, arkadaşlarla kahve içmeye, sohbet edip görüşmeye, bir güzel gün geçirmeye geldik. Çok güzel bir ortamı var Büyükhan'ın. El işleri satılan dükkanlarımız var. Sanatla uğraşan arkadaşlar, dükkan sahipleri var. Onların ürünleri sergileniyor. Kahve içip yemek yenebilecek, güzel bir vakit geçirilecek mekan Lefkoşa'nın göbeğinde, çarşısının yanında. Büyükhan'ımız böyle turistik olarak da çok ilgi çekiyor. Böyle Büyükhan'ımız. Bu kadar.
Yerli ve yabancı birçok konuğu ağırlayan Büyükhan'da insanlar güneşin tadını çıkarıp bu hoş mekanlarda keyifli vakit geçiriyorlar. Büyükhan sadece gezip kahve içmek için değil, aynı zamanda bolca alışveriş yapabileceğiniz yerler de mevcut. Aydan Hanım'ın Şirin Dükkanı'na konuk olup soralım bakalım. Neden Büyükhan?
Büyükhan açılışında, restore edilip açılışındaki amaçtan başlayayım. Kıbrıs'a özgü el işlerinin sergilendiği bir mekan olarak düşünülerek kiralandı. Ve biz de onu devam ettir. Ben ikinci, üçüncü kiracısıyım. Onu devam ettirmeye çalışırım. Topluca Kıbrıs'a özgü el işlerinin bulunduğu tek mekandır deyim Büyükhan. Onun için buraya gelmeli insanlar.
Kaç yıldır buradasınız?
Vallahi 10 yılı geçti.
10 yıldır.
10 yılı geçti. Emekli olduktan sonra çok isterdim böyle, kendim çok severdim el işlerini, ondan sonra resim yapmayı. Buraya geldim ve bu işlerle uğraşıyorum.
Turistlerin ilgisi nasıl?
Turistlerin ilgisi iyi. Ama ilgi derken gelen turistin, kalite de demeyeyim, küçük düşürmeyeyim insanları, parasıyla alakalıdır. Yani zengin turist geldiğinde çok daha hoşuna gider. El işleri alabilme imkanı olur. Ama Doğu blokundan ya da işte Almanya'dan belli kısım insanlar geldiğinde Bizim gibidirler yani deyim, çekinirler alsınlar, alamazlar. Güney Kıbrıs'tan gelen turistler çok daha güzel alışveriş yapar.
Evet.
Neticede paramız pul oldu.
Evet.
<laughs> Ve euroyla onlar daha güzel alışveriş yapabiliyor.
Maalesef.
Büyük Han'ı hediye bakarken, hediye almak isterlerken Büyük Han'ı tercih etsinler. İnanın, kendilerine indirimli, güzel el işleri, Kıbrıs'ın kültürünü yansıtan birçok şey vardır. Onlardan satabiliriz, verebiliriz, gösterebiliriz.
Evet, bugün Büyük Han'ı gezdik. Büyük Han'ın güzelliklerini gösterdik. Bir sonraki programda Lefkoşa'yı göstermeye devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.